Çocuk gelmedi çocuk.
Ya konuştum ya Ömer Bey'le. Endişelenecek bir şey yok dedi. Bir yanlış anlaşılma var herhalde. Çözer o. Ha senin halin hal değil. Yormuşsun hep kendini. Bir şey diyeceğim, bir doktora falan gidelim istersen ha. Vallahi korkutuyorsun beni ha.
Yok yok istemem, yok bir şey.
Hoş geldin kardeşim. Neredeydin? Geciktin.
İşim vardı.
Ama daha gelin vermedik seni Gülsoylara. Böyle işim vardı falan. Bak kızarım ha ona göre. <laughs> Abisinin gülü. Şaka şaka. <laughs> Şaka yaptım kız. <laughs> Abisinin güzeli ya vallahi. Vallahi çok akıllı çıktı bu kız ha. Hiç beklemiyordum bundan böyle bir sürpriz. Helal olsun, kaptı büyük oğlanı. Aferin kız sana. Ananın bütün güzel genini almışsın. Aferin sana. Hakkını da vereceksin tabii. Kız mı Cemile Sultan ya? Sen de çok güzelsin. Babam da işi biliyor.
Çek elini. Vallahi elimin tersindesin, sana bir vururum Asya Avrupa ayakta alkışlara. Kalk git içeri. Yürü, ben yalnız kalmak istiyorum.